Merhaba arkadaşlar, Burcam TV'ye hoş geldiniz. Bugün yine size çok eğlenceli bir video hazırladık. Bunda da böyle değişik değişik evdeki tipleri yapacağız. Baba tipi, abla tipi, anne tipi. O şekilde şeyler yapacağız. Hemen videoya geçmek istiyorum arkadaşlar. Hadi geçelim.
Kızım, artık şu kumandayı elinden bırak.
Ne yapacağım ki? Çok sıkıcı.
Oyuncak oyna. Bırak şu kumandayı.
Ya bıraktım zaten baba.
Sen benim başıma YouTuber mı olacaksın?
Ne var ki, YouTube videosu izliyorum sadece.
Sen de mi YouTuber olacaksın?
Evet, belki olurum büyüyünce.
Oyuncak oyna.
Oyuncak oynamayı sevmiyorum.
O zaman ders çalış.
Bugün hafta sonu.
Olsun, çalış. Başka şeylerle uğraş.
Arkadaşlarımla oyun oynamaya çıkayım.
Çıkmak için senin yaşın küçük.
O zaman beraber çıkalım. Parka falan gideriz. Ne var havada? Yağmur falan yok ki. 2 dakikada Manuş Baba gibi oldun he. Hadi birlikte bir şeyler yapalım.
Bakarız.
Bana ödev yaparken yardım et o zaman.
Bakarız.
Baba.
Bakarız.
Otomatiğe bağladın yine.
Bakarız.
Tablet yok, telefon yok, televizyon yok. Canım sıkılıyor. Sen ne yapıyorsun sabahtan beri bilgisayarda?
Çalışıyorum.
He, belli belli. Oyun oynuyorsun işte. Getir de ben de oynayayım. <laughs> Çok iyiydi bu.
Lan yürü git.
Anne, babam tablet oynamama izin vermiyor. <laughs> Ne oldu anne?
<laughs>
Anne ben ders çalışıyorum. Anne benim karnım acıktı.
Abla ne yapıyorsun sen orada?
Çay yapıyorum.
Çay yapma bence, makarna yap.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Makarna yapıyorum.
Lan makarna yanıyor.
Yansın.
Bırak bence, ben peynir ekmek yiyorum. Ben peynir ekmek yiyeceğim, bu yakıyor. Ne yapıyorsun abla sen?
Cam siliyorum.
Onunla cam silinmez ki.
Bunun adı cam sil değil mi? O zaman cam siliyorum.
Hayır, onu cama sıkacaksın.
Bilmediğin işlere burnunu sokma. Bunun adı cam sil.
Hem o ele giyilmiyor. O ayağa giyiliyor.
Sen bir kere ilkokul seviyenle bana bulaşma. Ben üniversiteyi bitirdim.
Anne meyve suyu döküldü.
Bezi getir bezi. Sarı bezi getir ama. Bu sarı bez mi? Geri zekalı.
Al o zaman bez.
Evet arkadaşlar, bu skecimiz de böyle bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve hala mı abone değilsiniz, lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.